Merhaba arkadaşlar, Nisan ayı kariyer açılımınız için buradayız. Ayrıca ilişki seti açılımınız da paylaşılmış olacak aynı anda. Gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımız için alabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımızın Nisan ayı kariyer enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Bir de şunları da hissettim, alalım. Bu setten yardım isteyelim. Grubun sahibi dostlarımız olabilecek en dayanışmacı kariyer mesajını sevgiyle talep ediyorum. Şu. Bir de bu setten yardım isteyelim. Bu grubun sahibi dostlarımız olabilecek en dayanışmacı kariyer mesajını sevgiyle talep ediyorum. Bakalım şimdi. O. Ah, güzelliklerle dolu bir döngü. Güçlendiğiniz, kararlı irade sahibi olduğunuz, başarı, takdir dolu bir döngü. Kutlama, bolluk, bereket, sağlıklı güzel ilişkiler. Korunduğunuzun farkında olun. Bu yolculukta korunuyorsunuz. Bir durgunluk döngüsünden sonra aynı zamanda işte hayal kırıklığı, üzüntü, şu bu, yani bir takım kayıplar yaşadığınız, e, kariyer yaşamınızda kayıplar yaşadığınız bir döngüden sonra e, ya bu yolculuğun başındaysanız eğer e, bu hareketlenmeyle eşit adım atın lütfen. Burada inanılmaz güçlü enerjiler var. Ya da buralardan çıkmış, buralara ulaşmış olanlar için tebrikler. Bu bir onaylama mesajıdır. Ama kolektifte zamanlama herkes için biliyorsunuz farklılık göstereceği için şahsi açılım gibi olmaz kolektif açılımlar. O yüzden lütfen herkes kendisine göre değerlendirsin. Zaten bu setin sizin setiniz olduğunu ben anlattıkça, tasvir ettikçe hissediyor olacaksınız. Uyumlu değilse başka bir e, okumada buluşuruz ya da başka bir tarot okuyucusu dostumuzdan destek alabilirsiniz. Şimdi burada dediğim gibi e, belirli kayıplar yaşamış ve o kayıplara bir süre odaklanmış, duygusal olarak bir süre savrulmuş. Bakın burada da burada bu varoluş üzülürken aslında arkasında koruyucu meleği duruyor. Korunuyorsunuz bu yolculukta, kariyer yolculuğunda korunan hepimiz her daim korunuyoruz zaten ama burada özellikle size bu mesajı ulaştırıyorlar. Bu yolculukta korunuyorsun, yanındayız. Yalnız değilsin. İnanç ve itimatla ilerle. Koruma kartı var burada.
Durgunluk enerjisinden sonra ya ayağa kalktınız bir an önce, burada zaten size çok yakışır enerjiler var. Ee, sizin elementinizle dolu burası baktığımızda. Ee, ayağa kalkıp e, kariyer yaşamıyla ilgili direksiyon hakimiyetini eline almış bir grup var burada ya da almak üzeresiniz. Ee, karar verdim, yola çıktım kartı. Orası iddialı planlar, iddialı adımlar atmak. Aynı zamanda opsiyoneldir. Herkes için geçerli olmayabilir. Yolculuk sırasında burada yola çıktığınız ölçüde e, sağlıklı işbirliği, dayanışma, denge enerjisi açığa çıkabilir. Bazı insanlarla e, sağlıklı ortaklıklar e, açığa çıkabilir. Fikir alışverişi, zaman, enerji paylaşımı, e, görev paylaşımı vesaire açığa çıkabilir. Ama aynı zamanda e, tek tabanca ilerlemek istiyorsanız tek tabancalığınızı da son derece güçlü bir şekilde destekleyen bir enerji var burada. Cinsiyetler hiç fark etmiyor biliyorsunuz. Arketipleri enerji olarak değerlendiriyoruz. Eril ve dişil enerji hepimizde mevcut. Burada ne var? Öncülük var, liderlik var, ateş elementi aynı zamanda dört kral arketipinin gücüne sahip bir e, enerji. Organizasyon, liderlik, yapı. Her ne inşa etmek istiyorsanız eğer burada onu inşa edebilecek iddialı güce sahipsiniz. İstikrar, süreç, kararlılıkla ilgili e, çok güçlü bir varoluş, savaşçı bir ruha sahip, kolay sarsılmaz. E, sendelese dahi, bir takım kayıplar, e, hayal kırıklıkları yaşasa dahi çok çabuk kalkar, toparlanır ve iddialı bir şekilde yolculuğuna azimle, istikrarla ve eylem gücüyle devam etme e, gücüne sahiptir. E, burada müthiş bir güçleniş görüyoruz. Şimdi yalnız aşama aşama ilerleyelim. E, buralara ulaşılacak belli ki ya da ulaşıldı bazıları için dediğim gibi doğrulama mesajı ama adımları e, şu şekilde takip edelim. Eğer başındaysanız, karar verdiniz, yola çıktınız. Ondan sonra e, çok tatlı bir enerji, bakar mısınız? Burada e, <clears throat> disiplinli ve odaklı bir şekilde yine burası da istikrar, süreç, kararlılık abidesi, sabırlı, sorumlu e, ve yavaş ilerlerim ama bu yarışı kazanırım diyerek e, kariyerinizle ilgili e, arzunuz, e, yüreğinizdeki arzu her neyse e, oraya doğru sabırla ama istikrarla ve harika bir e, gerçekleştirme gücüyle ilerleyişin adımını görüyoruz burada. Burası e, birçok tohum ekersiniz ilerleyiş sırasında. Kendinizi geliştirmeye devam edersiniz, detayları değerlendirirsiniz vesaire ama bolluk berekete e, açılıştaki en önemli eylem tiplerinden biri var burada. E, eğer aranızda yolculuğun başında iseniz aceleci tutumlar içerisinde olan varsa hemen olsun, şimdi olsun vesaire dikkat edin, oldu mu? Sabırlı olun.
E, adım adım ilerleyin. Çünkü çok güçlü bir yere doğru ilerleniyor burada ya da varılmışsa tebrikler tekrar. Burada ne var? E, şimdi iki eylem tipi görüyoruz burada. Burası sakin, odaklı, detayları değerlendiren ve de, anlattığım gibi tekrara düşmeyeyim. Burada ise sizin elementinizin şövalyesi var. Kendine güvenen, tutkulu maceracı. O kadar tatlı ki eylem gücü var burada, coşku var, heves var, tutku var, ihtiras var, değişimlere açıklık var, yeniliklere açıklık var. Ee, ışıl ışıl bir enerji. Aa, burada bu arada şimdi fark ettim. Burada bir tane daha, üç tane eylem tipi var burada. Canlar, burada çok güçlü bir grup var. Ee, demek ki bu potansiyele sahipsiniz. Demek ki alanınızdaki e, elementlerin e, gücünü çok güçlü bir şekilde titreştirdiğiniz için zaten buralar sizin hakkınız. Şimdi fark ettim. Çünkü tüm elementlerin gücü içimizde titreşir. Ne burcu olduğumuz ya da haritamızda olup olmadığı önemli değildir. Tüm elementlerin gücünü, tüm arketiplerin gücünü alanımızda titreştirebiliriz. Burada hem odaklı, kararlı, hem heyecanlı, coşkulu, tutkulu, hem de aynı zamanda e, duygularıyla entegre ve bu şövalyenin en önemli özelliği yüreğindeki arzuları takip eden bir yapıya sahiptir. Yani dışarıdan sokma akıl ya da işte mantıklı gerekçeler sunan insanlar ya da caydırıcı konuşmalar yapmaya kalkan insanlar filan onu yüreğindeki arzunun yolunda ilerlemekten alıkoymaz. Ve aynı zamanda o kadar güzel ilerler ki hayatın şiirini de yaşar. Gaza basmaz. Güldür güldür bir duygu, duygusal duruluk var burada. Duygusal bağımsızlık en önemlisi, duygusal özgürlük var. E, bu yolculuk sırasında hem heyecanlı, coşkulu, hem odaklı, detayları değerlendiren ama aynı zamanda kalbinin arzusunu takip ederek ya da arzularını takip ederek arada çiçekleri koklamayı da bilen bir grup var. Metaforik olarak konuşuyoruz tabii ki ama gidip arada çiçek de koklayabilirsiniz. Oldukça şifalı bir eylemdir, neden olmasın. Ama burada önemli olan şu. Ee, yani buradaki, buradaki sıkıntılı duygu durumundan sonra e, böyle negatif düşünce biçimi, ağdalı duygular, işte şu bu vesaireyle zaman kaybeden bir grup yok burada. E, çok ciddi anlamda dengelenmeyi başarmış, alanındaki belirli titreşimleri dengeli bir şekilde açığa çıkarmış. Öyle olduğu için artık bolluk bereket kartı var. Bakın burada kısmet, bolluk, bereket, hızlı değişimler, maddi kazanç, rızık. E burada kutlama var, sevinçli haberler, içindeki heyecanı paylaşma ihtiyacı. Belki bir başı, burada zaten başarının en güçlü halini görüyoruz baktığımızda. Güneş, ısıtan, aydınlatan, parlatan enerji, bireysel karizmanızın yüksek olduğu, Ee, ışığınızla, sıcaklığınızla insanları mıknatıs gibi kendinize çektiğiniz, kendinizi güvende hissettiğiniz, yaratıcılığınızın çok yüksek olduğu harika bir döngü. Her şey belirgindir burada. Kaygı, vesvese, belirsizlik, şüphe, hiç öyle şeyler yok ve başarı. Tarottaki en büyük başarı kartlarından biri. Yanı sıra burada ilişki enerjisi var. Burada da zaten iki kişi görüyoruz kutlama yapan. Burada da iki kişi görüyoruz. Yani mesleğiniz her neyse. Kariyerinizde işte kiminin müşterisidir, danışanıdır, öğrencisidir, işte izleyicisidir, dinleyicisidir. Kolektif bir açılım bu. Sizin için o topluluk her neyse o toplulukla ilişkilerinizin güçlendiği de bir döngü bu. Doğru bağlantıları mıknatıs gibi kendinize çekiyor olduğunuzu söylemek mümkün. İnanılmaz güzel bir set. Ee, çok başarılı bir grup var burada. El edin bana sahipleri her kimse. Merak ediyorum, paylaşmak isterim sizinle bu güzel enerjileri, bu dengeli enerjileri, e, bu başarı enerjisini. Seviyorum canlar sizi. Şimdi ilişki setinize geçelim.